Socrative'in Quiz uygulaması iki dersinin uygulamasında öğrendiğimiz bilgilerle oluşturduğumuz quiz'i başlatıp soruların ve cevapların yerleri sıralı olmayacak şekilde soruyu cevapladıktan hemen sonra her iki öğrenciye farklı sorular gelecek ve ekranda öğrenci isimlerini görebileceği bir çalışma yapacağız. Şimdi bu uygulamamızı yapalım. Karşımızdaki yönetim panelinin Start a Quiz seçeneğine tıklayalım. Gelen ekrandan herhangi bir quizimizi seçelim. Örneğimizde öğrenciye geri bildirim alarak soruların ve cevapların yerleri sıralı olmayacak şekilde ve soruyu cevapladıktan hemen sonra ve her iki öğrenciye de farklı sorular gelecek ve ekranda öğrenci isimlerini görebileceğimiz bir çalışma yapacağımızı bahsetmiştik. Bunun için bu uygulamada Student Based Student Navigation adlı seçeneği kullanacağız. Öğrenci isimlerini almak için Disable Student Names seçeneğini No konumunda bırakıyoruz. Daha sonradan Random Question Order seçeneğini Yes konumuna alarak soruların farklı şekilde gelmesini sağlayacağız. Cevapların da farklı şekilde gelmesini istediğimiz için Yes konumuna alıyoruz. Ve Start butonuna basıp quizimizi başlatıyoruz. Onaylıyoruz. Öğrencilerden isimlerini girmelerini bekliyoruz. Ve soruları cevaplamalarını bekliyoruz. Öğrencilerin canlı sonuç tablosunda verdikleri cevapları görebilmekteyiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.